Evet, herkese tekrar selam. Bugün OpenTTD'nin ikinci bölümünü çekiyoruz. Birinci bölümde bildiğiniz üzere oyunun nasıl ilerleyeceğini, nasıl yönetileceğini ve oyundaki tuşları göstermiştim size. Şimdi bu bölümde biraz daha oyunun içine gireceğiz. Nasıl oynandığını göreceğiz. Hemen oyun yükleden en son yaptığımız bölümü seçiyoruz. Şirketimizin ismi Sönmezler Taşımacılık'tı. Ve gördüğünüz gibi bir tane trenimiz vardı. O tren gidip geliyor. Bize para kazandırıyor. Nerede trenimiz? Trenimiz burada. Dolduğu zaman hareket ediyor olacak. Şimdi burada çok fazla bir paramız yok. İsterseniz borç alalım biraz daha. Ve yapılabilecek diğer işlere bakalım. Bize daha çok para kazandırabilecek işlere bakalım bu sefer. Geçen bölümde sadece bir yolcu taşımacılığı yapmıştık. Bu bölümde de para nasıl kazanılır ona bakalım. Şimdi nereden ne yapabiliriz ona bakalım. Önce haritamızı, dünya haritamızı bir açalım. Dünya haritamız üzerinde bize en çok parayı fabrikalar kazandırır. Dolayısıyla şehirleri gizleyip fabrikaları açalım. Fabrikaları açtıktan sonra burada ne taşımacılığı yapacağımıza bakalım. Mesela orman. Ormandan, evet, şurada iki orman, burada iki orman var. Bunlar güzel, yan yana olmaları çok daha iyi. Ormandan keresteciye taşıyalım. Kerestecimiz nerede? Burada. Evet, güzel. Orman ve kereste. Evet, gördüğünüz gibi şu ikisi orman, orman, kereste, kereste ve şurada da iki tane kerestecimiz var. O zaman şu ormandan buradaki keresteciye odun taşıyalım arkadaşlar. Evet, şimdi oraya doğru gidelim. Şimdi bu iki tane ormanımız var. İki ormanı trenle gene taşıyor olacağız. Tren istasyonu acaba 7'lik yapsak ikisini birden kapsıyor mu? Hayır, kapsamıyor. Dolayısıyla burada şöyle bir transfer istasyonu yapacağız. Önce bir istasyonumuzu şöyle kuralım. Hatta bunu 2 raylık kuralım. Evet. Şu şekilde iyidir. Bu tarafa mı kursak acaba? Tamam. Böyle kurduk. Evet. Şimdi buradan hemen bir tane rayımızı çekelim. Üstünden geçebilirsiniz. O bir şeyi değiştirmeyecektir. Veya isterseniz köprü yapabilirsiniz. Tünel de yapabilirsiniz. Direkt aşağıdaki keresteciye kadar gidelim. Fakat şurada gördüğünüz gibi para yok diyor. Şuradan sınır CTRL'ye basıp kredi ala basarsanız maksimum alabileceğiniz krediyi alırsınız.
Evet, şurada bir köprü yapma ihtiyacımız var. Yine burada da. Oyun içinde kısa yol çok fazla. Ben mümkün olduğunca kısa yol kullanmadan oynatmaya çalışıyorum. Çünkü hani siz de görün istiyorum. Nereye basıyorum, ne yapıyorum diye. Şimdi bir keresteciye geldik. Buraya da tekrar ikili koyalım. Şöyle. Şu iyidir. Evet, hemen bir tane tren alalım. Bu trenimiz başlasın çalışmaya. Tren garajını şuraya kurmak istiyorum. Yeni araç diyoruz. Yine buradan kargo türünden hiçbiri seçtiğimiz zaman bize alabileceğimiz lokomotifleri gösterecek. Dizel almamızda fayda var. Ve odunu seçiyoruz. Çünkü odun taşımacı yapacağız. 7 vagona kadar alabilirim. Evet. 7'ledim. Şimdi de emir yazıyoruz. Buraya gidiyorsun. Oradan da buraya geliyorsun. Buradayken de kargoyu tam yüklüyorsun. Evet. Devam et bakalım. Trenimiz hareket ediyor şu anda. Evet. Şimdi yolu burada kara yaptığımız için bu trenlerin çarpışma olasılığı çok yüksek. Dolayısıyla buraya bir sinyalizasyon sistemi yapabiliriz. Sinyalizasyon sistemini de şu şekilde yapalım. Bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir de buraya. Evet. Dolayısıyla giriş çıkış bütün sinyaller tamamlandı. Şimdi buradan yeni bir lokomotif çıktığını bilgi veriyor bize. Denemek istersen alabilirsin diyor. Şimdi buradan bakın bu istasyonumuz şuradaki ormanı kapsamıyor. Bu ormanı kapsaması için ya istasyonu uzatacağız ki bu çok efektif olmaz. Ya da buraya bir karayolu yapacağız ve kamyonla buradan yükü getireceğiz. Evet, şöyle bir şey yapabiliriz. Bunun yanına yaparsak iyi olur. Şöyle. Evet, iki tane yeterlidir. Buraya da yine iki tane yapalım. Evet. İlerleyen bölümlerde ben size şeyi göstereceğim.
Evet, buradan gidip böyle dönebilir. Evet, gayet güzel. İlerleyen bölümlerde bir istasyon kurduktan sonra o istasyonu nasıl uzatabilirsiniz onu göstereceğim. Bu biraz daha değişik bir sistem. Bir tane odun kamyonu seçeneğimiz var zaten. Onu alalım. Şimdi buraya gidiyor. Buradan da buraya gidiyor. Ve buradayken kargoyu tam yüklüyor. Buradayken de şimdi boşaltacağı bir nokta olmadığı için aktar dememiz lazım. Aktaracak. Evet, devam et diyoruz. Kamyonların kapasitesi çok fazla olmadığı için hemen doluyor. Bakın kamyon buraya aktardığı zaman trenin de kapasitesi artıyor yavaş yavaş. Şöyle bir şey yapalım. Böyle daha güzel oldu. Ok da yapabiliriz arkadaşlar. Tek yön olduğunu belirtebiliriz. Şu şekilde. Bu kamyon burada dönüp dönüp durabilir. Şimdi biz bu kamyona biraz ek yapalım. Çünkü bakın 42.000 ton odun burada var. Fakat kamyonun alabileceği kapasite belli. Bakın bir turda bile maksimum 20.000 ton alabiliyor. Aracı kopyala dediğimde ve kamyonun üstüne tıkladığımda aynısından bir tane daha almış olurum. Ve buna da ileriye bastığımda bu iki kamyon aynı anda çalışıyor olur. Hatta ben bir tane daha kamyon alayım. Aynısından ona da devam diyorum. 3 tane kamyon burada kendi kendine çalışıyor olacak ve sürekli tren istasyonuna odun gönderiyor olacaklar. Dolayısıyla trenimiz dolduğunda da harekete geçecek. Biraz ileri saralım. Evet, trenimiz doldu ve harekete geçti. Gördüğünüz gibi sinyalizasyonumuz çalışıyor. Hızlandıralım biraz daha. Evet, trenimiz keresteciye girdi ve boşaltım yapıyor şu anda. Evet, bize 76.000 TL kazandırdı. Yolcu taşımacılığından biz bu kadar para kazanamamıştık. Çünkü bu tarz odun işleri daha çok para kazandırıyor bize.
Evet, bakalım istasyonumuzda 287.000 ton odunumuz var. Trenimizin kapasitesi kaçtır ona bakalım. Toplam kargo kapasitesi 390.000 ton. Bakalım trenimiz geldiğinde buradakileri ne kadar karşılıyor olabilecek. Bir de şuraya bakalım. 373.000 ton varken trenimiz yanaştı. Yani burada önemli olan şu, trenin giderken ve dönerken arada kaybettiği zamanda istasyonda biriken odun. Bir tren kapasitesinde ise gayet güzeldir. Ama iki tren kapasitesinde ise sizin bir tren daha almanız gerekir. Ve sarı özü koruluğunda da odun birikmeye başlıyor. Dolayısıyla kamyonlarımız da oradan odunlarını alıyor. Trenimiz yine gidiyor. Bir daha ileri saralım. Trenimiz yanaştı. Tekrar bırakıyor. Evet, 80. Gördüğünüz gibi bu şekilde artıyor olacak. Şu odun, yani kerestecimizin bulunduğu istasyonumuzun adını değiştirelim. Buraya diyelim ki kereste istasyonu. Evet. Peki şimdi biz bunu gördüğünüz gibi kamyonlarla buradan aktarma şeklinde yaptık. Diğer yerdeki şurada bulunan ormanımızdaki odunları direkt keresteciye mi göndermek mantıklı olur veya bizim buraya aktarıp da buradaki trene yükleyip mi buraya göndermemiz daha mantıklı olur? Hangisi bize daha çok para kazandırır? Şimdi bunun maliyetini bakmamız gerekiyor. Yani bir tren istasyonu, bir tren yolu yaptığınız zaman şuradan şöyle çapraz çekemeyeceksiniz. Çünkü oyunda XY formatı demiştim size. Mutlaka inişlerden dik inmeniz gerekiyor. Dolayısıyla bizim bu istasyon aktarımda bulunmamız çok daha doğru olur. Hatta şöyle yapalım. Şu iki odun ormana gidelim. Buraya gene demir yolu kuralım. Ve öyle bir yere kuralım ki demir yolunu iki ormanı da kapsasın. Dolayısıyla bir daha aktarım işinde uğraşmayalım. Ama bu şekilde kuramıyoruz tabii. Yan kursak ikisine gitmiyor. Dolayısıyla şuradan biraz düşüreceğiz. Evet. Zemini değiştirdikten sonra biraz daha şöyle yapalım. Evet.
Evet, öyle bir yere geliyor ki tam da önünde <laughs> kömürcü olacak ama onu bir şekilde aşacağız. Evet, şurayı da düzleştirelim. Evet. Yaptık şu anda. Şimdi bu arada oyunda haritayı döndürme diye bir olay yok. Bilginiz olsun. Ben bunu buradan çekersem tabii tam şeye denk gelecek. Bakalım düşürebiliyor muyum? Evet, bir tur düşürdüm en azından. Şimdi bakalım buradan tünel yapabilecek miyim? Tünel yapmama izin vermiyor. Yükseltebilir miyim? Yükseltemem çünkü orada da şey var. Peki şunları yıkalım o zaman. Evet, tekrardan şöyle yaptıktan sonra tam çıkışına tünel denk gelecek şekilde olur. Evet, böyle oldu. Şimdi tek koldan yürüyorum yine. Çünkü birden fazla trenimiz yok. Tren istasyonumuz burada. Şöyle birazcık aşağı doğru inelim. Biraz daha gidebiliriz. Ve şurada bir eğime denk geldik. Eğime denk geldiğimiz için düz devam etmeye çalışalım. Evet. Biraz daha gittikten sonra aşağı doğru çekelim bakalım nereye denk geliyor. Şimdi buraya da bir tane kuralım. İstasyon buraya. Nasıl istasyon kuralım? Şöyle yan kuralım bu istasyonumuzu. De buraya da bitişik olması lazım. Şöyle bir şey yapabilecek miyiz bakalım. Sarıözü tepesini seçiyorum. Evet. Şöyle bir şey yapalım istasyonumuza. Şunu iki parsel alalım. Ön tarafa iki parsel ekleyelim.
Zeminin düzleştirmesine basıyor. Şu şeyi yıkarsak ha. Şimdi daha güzel oldu. Tekrar buraya kurarız. Ops, yanlış oldu. Evet. Şimdi tren yolumuz bu şekilde geliyor. Şuradan bir birleşim yapabiliriz. Evet, şimdi tekrardan buraya bir tane şey kuralım. Tren garajı. Şurası iyidir. Yeni araç alalım. Şu yeni çıkan dizeli deneyebiliriz arkadaşlar. 128'e gidiyormuş. Çekiş gücü aslında eski dizel daha mantıklı. Hemen odun alıyoruz. Hop, 7 vagonluk odunumuzu da aldık. Hemen emir yazalım. Buraya gidiyorsun. Buradan çıkıp buraya geliyorsun. Buradaki kargoyu tam yüklüyorsun. Buraya da aktarıyorsun. Evet, emir yazılmıştır. Devam et. Tren numara 3. Evet, trenimiz harekete geçti. Şimdi ormanın üstüne veya üretim yerlerinin üstüne tıkladığınızda işte kömür madeni, demir madeni, keresteci, fabrika, bu tarz yerlerin üzerine tıkladığınızda size ürettiği miktarı gösteriyor olacaktır. Mesela ben bu ormanın üstüne tıkladığımda 117.000 kilo, yani 117 ton odun üretiyorlar. Bu aylık üretimdir. Buraya tıkladığımda gene aynı değerde üretiyor. Trenimiz geldiği zaman istasyonumuzun içine odun birikmeye başlıyor. Ve trenimiz de bütün odunları toplayıp devam ediyor. Evet, gördüğünüz gibi ormandan kesimler başladı. Bütün odunları yükledikten sonra harekete geçecek ve buraya aktaracak. Evet, şimdi bizim burada durumumuz nedir ona bir bakalım. O 275.000 ton odun birikmiş. Trenimiz de geliyor. Evet, şu an bakıma girdi tren. Dediğim gibi trenimiz hareket etti ve tekrar buraya geldiğinde tam bir tren dolduracak kadar eğer odunumuz varsa o bizim için başarılı bir iştir.
Şuraya bu istasyon adını değiştirmek istiyorum. Buraya tıklıyorum. Yeni ad veriyorum. Buraya odun transfer yazacağım. Çünkü bütün odunlarımız buraya gelecek ve buradan transfer olacak. Ve yine şuradaki odun ormandan da yine odun taşıyalım. Rayımızı da yapalım hemen. Ne tarafa yapalım? Bu tarafta olduğuna göre şöyle yapmamızda fayda var. Tam buraya eklersem nehir geldi. Yan yapsam nasıl olur? Şuraya. Evet, yan yapabilirim. Gayet güzel oldu. Şimdi burada şurayı kırmak istiyorum. Patlattım. Evet, hadi çekelim bakalım nereye kadar gidecek. Burada bu yola birleştirebilirim. Yani aynı anda bu yolu kullanabilirim. Hatta öyle yapalım. Şuradan bir birleşim yapalım. Trenimiz bu ana yolu kullansın. Daha sonrasında da şuradan çıkış yaparaktan bizim yaratacağımız istasyona giriş yapsın. Hemen bu istasyonun yanına hop bir tane daha yapıyorum. Dolayısıyla burada bir sinyalizasyon sistemi eklememiz gerekecek. Çünkü bir hattı iki farklı tren kullanıyor olacak. Buraya da şöyle bir sinyal sistemi koyabilirim. Evet. Hemen garajımızı yapalım. Yeni tren alalım. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi bakın bu garaja tıkladım. Buradaki trenle aynı işi yapıyor olacaklar. Nerede buradaki trenimiz? Evet, geliyor. Treni kopyala dediğimde bu trenin aynısını kopyalayacak. Yeni oluşturduğumuz garaja. Sadece emrini birazcık değiştirmemiz gerekecek. Yeni emir yazacağız. Buraya git ve buradan da buraya git. Kargoyu tam yükle. Buradan da aktar. Dolayısıyla hani yeni tren almakla uğraşmıyoruz ve direkt birebir aynı treni kopyalamış olduk.
O bakın buradaki odun sayımız arttı. Dolayısıyla buraya bir tren daha almamız gerekecek. Fakat bu treni almadan önce buradaki hattımızı biraz değiştirmemiz gerekiyor. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. Bir tren boyu kadar uzatmamız yeterli olacaktır. Eğer karşılaşırlarsa biri buraya girsin, biri de oraya çıksın diye. Tek hat olduğu için bunu yapmamız gerekiyor. Koyduğum sinyallerden bahsetmem gerekirse, şimdi sinyal bölümünü açtığınızda bir ray değişimleri var, bir de sinyaller bölümü var. Ben genelde tek yön sinyali ve giriş çıkış blok sinyallerini kullanmaktayım. Gayet işimi görüyor, yeterli seviyededir. Daha sonra size detaylıca anlatabilirim ne olduğunu. Treni kopyala yapıyorum ve bu treni kopyalıyorum. Devam dediğimde diğer trenimiz de harekete geçiyor. Gördüğünüz gibi bu bekliyor ve diğeri harekete başladı. Buradaki trenimiz de almaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi doldurdu ve devam ediyor şu anda. Diğer trenimiz nerede? Diğer trenimiz de burada. Bakın şurada karşılaşacaklar. Bunun çözümü az önce yaptığımız yön sinyalleriyle olacak. Gördüğünüz gibi o oradan gidiyor. Evet. Gördüğünüz gibi çözümü budur. İleriye saralım. Hızlı bir şekilde ilerleyelim. Sürekli istasyonların üzerine basarak içindeki odun seviyelerini kontrol etmenizde fayda var. Eğer fazla odun birikiyorsa demek ki bir tren daha eklemeniz gerekiyor demektir.
Böyle çalışarak borcumuzu da ödeyebiliriz. Evet. Bu trenimiz de bayağı yaşlandı herhalde. Yolcu treni sürekli arıza çıkartıyor. Borcumuzu ödemeye henüz hazır değiliz. 1,5 milyon borcumuz var. Sadece 900 bin nakitimiz var. Bu yolcu trenimizin kazancı neymiş ona bir bakalım. Sürekli arıza çıkartıp duruyor. Bunun bir bakıma ihtiyacı var. Evet, 64 bin kazandırıyormuş bize yolculardan. Oyun bu şekilde akmaya devam ediyor. Biz buradan para kazanmaya başladık gördüğünüz gibi. 1,5 milyon paramız olduğu zaman krediyi ödeyebiliriz. Dolayısıyla kredi faizi yemeyiz. Paranın üstüne tıkladığınızda zaten yıl yıl sizin geliriniz ve gideriniz burada listelenmektedir. İlk yıllarda daha fazla inşaat yaptığınız için inşaat maliyeti yüksek olacaktır ama daha sonraki yıllarda para kazanmaya başlıyorsunuz. Oyunda para kazanmak kolay. Yani zor bir zorluğu yok bunun. Daha rahat kazanabilirsiniz. Daha sonraki bölümlerde de şurada her üretim yerindeki taşınan yük miktarından bahsedeceğim size. Onları nasıl daha yukarıda tutarsanız daha efektif taşıma sağlayabilirsiniz. Onları göstereceğim. Bugünlük de bu kadar. Teşekkür ederim.